Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation 3'teki en güzel oyunu oynayacağız. Şuna basıyorum. Minecraft var, GTA var. GTA oynayalım bence arkadaşlar. Açılıyor. Arkadaşlar açılana kadar ben bir su içip geleceğim. Ben geldim arkadaşlar. Oyunumuzu açalım. Oyunumuz yüklenene kadar videoyu durduracağım arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Oyunumuz açıldığında size oyunumuzu açacağım. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Şimdi üstümüzü giyinmeye gidelim. Ve yatalım. Çünkü karanlık oldu. Karanlıkta hiçbir şey gözükmez. Hemen direkt yatsam sonra üstümü değiştireceğim. Şu sağlık alalım. Görev yapmamı istiyorsanız yapalım. Bir tane görev sadece. Çünkü bir tane görev var. Olsa daha çok yapmak isterim ama yok. Arkadaşlar bu arada şarjım çok az kaldı. Videomuz biterse diğer part 2 gelecek. Öyle video atacağız. Şuradan direkt şey diyoruz. Şortlar. Şortlardan şunları çok seviyorum. Şu yeşili. Üstüne de beyaz atlet. Güzel gidiyor. Yok, beyaz. Evet. Ayakkabımız böyle. Şimdi gidebiliriz gezmeye. Çapa bakalım. Yapmayacağız.
Arkadaşlar görev verecekti. Onu yapmadım. Bir tane daha görev var. Çap ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar Çap çok güzel bir köpeğim. Şimdi size birazdan garajımıza gideriz. Oradan bir Lamborghini alırım. Motor değil benimki. Arkadaşlar ikinci bölüm hangi karakterle gelsin ona göre, pardon. Şuradan haritayı hemen işaretleyelim. Şuraya gideceğiz. Katil. Katil. Bir tane katil var arkadaşlar. Onu öldürmeye çalışacağız. Öldürmeye çalışmayacaktık galiba. Bilmiyorum tam. Nasıl solladım arkadaşlar. Güzelse kanalıma abone olun ve like atın. Şuradan şöyle. Hop çarpmayalım. Sıklıkla GTA videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani sizleri çok seviyorum. Şöyle abi var. Hemen şöyle geçelim. Şimdi birazdan da şey yaparız. Hop, yanlış yerden gittim, pardon. Görmedim çünkü. Hemen şöyle dönelim. Hop, çarpmadık. Hop, pardon. Hemen bas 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 bas. Şimdi arkadaşlar bu eve gireceğiz. Ve kavga edeceğiz. İlk lastiklerini patlatacağız arabanın. Çünkü adam kaçıyor arabayla. Arabası da bu. Lastiklerini patlatayım ilk. Susturucuyla. Tam birincisi patladı. İkincisi de patladı. Dördüncüsü de patladı. Beşincisi de patladı. Adam şöyle bir tane arabayla çıkacaktı. Şu arabayı şöyle sokayım. Çünkü kaçtı. Kaçar kaçmaz kovalayacağız. Bir dakika. Hemen şuradan şöyle gidelim. Adam burada motivasyon yapıyor.
Öldürdüm. Görevimizi yaptık arkadaşlar. Bize şuradan bir tane araba verdi. Karşıya koşmam lazım. Bize bir tane araba verdi. Çok güzel bir araba. İnanamazsınız. Çok güzel bir araba verdi. Şununla farklı. Farklı mı, aynı mı? Farklı ya. Evet, farklı bir araba verdi. Modifiye yaptıralım şimdi. Los Santos modifiye yerine gidelim. Los Santos modifiye. Hemen şuradan şöyle bir dönüş. Sık alt arkasını garajıma koyabilirim yeni araba olarak. Bende Lamborghini var. Şimdi de bir tane şey alacağım birazdan. Bir eski bir arabayla girip yarış motosikleti. Şu mor çizgiyi takip edip gideyim. Hemen Los Santos'ta modifiye yaptırayım arabamı. Geçsek bir şey yazmıyor. Ceza falan oluyordur. Beğendiğim bir GTA videolarını çeken Türk Pro diye birisi var. Çok güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Çok içerikleri çok güzel oluyor. Bazen ben de onların videolarını izleyip yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Ama çok güzel videolar çekiyor yani. Hemen şöyle yapıp modifiye yerimize getirebiliriz. Şimdi arkadaşlar basacağım arabayı biraz. Aracı tamir ettik. Zırh iyileşmesi full. Frenler full. Bu da full. Bu da full. Bu da full. Bu da full. Izgara full. Karbon yaptırmayacağım. Çok kötü oluyor. Işıklar bu. Plakayı boş ver.
Çatı şu olabilir. Şu ya normal. Etek modifiyeli, rüzgarlık, yüksek spoiler, süspansiyon, yarış süspansiyonu, şanzıman, gün yarış aktarımı şanzıman, turbotonik. Teker yaptırmayacağım, cam da yaptırmayacağım. Hemen şöyle arabamıza bir bakalım. Nasıl? Güzel yapmış mıyım? Renk değiştiremedim. Aynı renk. Bir egzoz sesi dinleyelim. Şöyle biraz yanlama. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyorum. Şuraya gideceğiz. Başladığımızda modifiye yerinden. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.